Gördüğümüz yer Cennet-ül Mualla, Mekke-i Mükerreme'deki en eski kabristanlıklardan bir tanesi. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Hazreti Hatice annemiz medfun bulunuyor. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip ve amcası Ebu Talip de değerli kardeşlerim bu kabristanlıkta medfun bulunmaktadır. Evet, tabii ki burada anlatacağımız en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki Hazreti Hatice validemiz değerli kardeşler. Evet, Hazreti Hatice validemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk eşi.
Nasıl diye bakımların içine.
İlk eşi olma şerefine nail olan bahtiyar annelerimizden kibar, nazik, hafif ve edep timsali bir hanımefendi.
Urfa'dan oğlum bahçe.
Evet, müminlerin annesi. Hazreti Hatice validemiz miladi 556 yılında Mekke'de doğmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evlenmeden önce iki evlilik yapmış ve üç tane çocuğu olmuş bir hanımefendi değerli kardeşlerim. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme o zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşlarında, Hazreti Hatice annemiz 40 yaşlarında, Hazreti Hatice annemiz dul bir kadın, çok zengin, ticaret kervanları var, develeri var ve Şam'a ticaret kervanlarını göndermek için böyle dürüst, güvenilir bir insan arıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı <clears throat> tabii ki ona tavsiye ediyorlar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle onun ticaretinin başına geçmesi noktasında anlaşıyorlar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice annemizin ticaret kervanının başına geçiyor ve Şam'a bir sefer düzenleniyor değerli kardeşlerim. Bu esnada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan önce bazı olağanüstü olaylar meydana geliyor. Ne gibi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam giderken Efendimiz'i sürekli takip eden bulut, bir bulut Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı takip ediyor. Tabi bunu Hazreti Hatice annemizin hizmetçisi Meysere adında hizmetçi tabi bunları görüyor ve bu olan olayları Hazreti Hatice annemize de anlatıyor.